Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yapay kar deneyi yapacağız. Peki neden yapıyoruz? Çünkü bahçemize yeterli kar yağmadığı için kardan adam yapamıyoruz. Ve de bugün sizinle kar yapalım dedik. Burada kar yapmak için bir
Bebek bezi.
bebek bezimiz var. Suyumuz var ve de polimerimiz var.
Peki o polimeri nereden elde ettik Miray?
Bu bezimizi buradan böyle açıp kestik. Sonra da bezimizin içinden bunlar çıktı. Sonra da buraya böyle doldurduk.
Yani bebek bezinin içinden polimer çıkıyor yani.
Evet.
Peki nasıl kar yapacaksınız?
Bu suyu içine dökeceğiz. Şuradaki çizgiye kadar dökeceğiz ama şu çizgiyi de geçebiliriz. O yüzden azıcık şuradan geçebiliriz. O yüzden de burada suyumuz var. Dökeceğiz şuraya kadar.
Birkaç dakika bekleyip kar olacak herhalde.
Evet.
Tamam. O zaman suyu doldurabilirsin.
Tamam. Şimdi işte burada. Şimdi bunu da dökelim. Tamam.
Birkaç dakika bekleyip herhalde
Evet, şimdi bekleyeceğiz.
acaba gerçekten kar olacak mı? Çok merak ediyorum.
Ben de. Kocaman.
Peki onu bir şeye boşaltman için kabın var mı?
İşte burada.
<laughs> Herhalde dondu gibi.
Evet. Bakalım şuradan. Aa, evet dondu.
Oho.
Azıcık alalım mı?
Direkt boşaltabilirsin istersen.
Elim. Oh. İçine. Oh.
Vay canına.
Şimdi ben elimle sokacağım.
İstersen yardım isteyebilirsin annenden.
Tamam. Anneciğim yardım eder misin? Ay.
Ha, gerçekten kar gibi ama.
Evet, kar oldu. <laughs> Anne çok güzel olmadı mı?
Evet.
<laughs>
Kartopu yapalım mı?
Yok, yapmayalım. Hepsini boşaltalım mı?
Çok fazla kar olmuş.
Çok fazla oldu.
Oho.
Bence birazı burada kalsın.
Fazla. Arkadaşlar çok güzel oldu. İyice böyle sıkacağım, sıkacağım, sıkacağım.
Ki nasıl olacak kardan adam?
Şöyle sıkacağım, sıkacağım, sıkacağım. Şuradan da sıkacağım.
Ama bunlar top olmuyor.
Oluyor baksana.
Oldu.
O zaman
Peki bir ekstra bir şey getirebilir misin kardan adam yapması için?
Arkadaşlar şuna bakın ne kadar güzel. Değil mi? Sıçrıyor.
Ben de bakmak istiyorum.
Bak.
Aa,
Bakalım. Çok güzel oldu.
buna kardan adam yapabiliriz.
Kolumu şöyle açacağım ben de. Yoksa koluma dolmayacak ama bunlar.
Yapay karlar hep yere dökülmüş.
Bence de.
Hadi yap bakalım. Top yapıp buraya kardan adam yap bakalım nasıl yapacaksın.
Ben de merak ediyorum <laughs> nasıl yapacağımı da merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Birlikte yapmak ister misin?
Olur. Yardım edebilirsin.
eğer çok, çok kuru olduysa biraz daha su koyabilirsiniz.
Yapalım.
Bu slime gibi oldu ya.
Bakalım. Bir bakalım.
Slime gibi.
Sen orada yap, ben bundan alayım. Bakalım olacak.
Slime gibi oldu. Arkadaşlar siz de yapın bence çünkü bu çok yumuşak oldu.
Yapışmıyor herhalde eline, değil mi Miray?
Azıcık yapışıyor ama yıkayınca geçer.
Ve buradan arkadaşlarına da bir bilgi verelim. Bu kuruduktan sonra eski halini alıyor ve tekrar kar yapabilirler, değil mi?
Hı. Evet.
Acaba buna biraz su döksek mi Miraycığım?
Evet. <gasps> Şunu.
Bence dışarıdakine dökebilirsin.
Çünkü birazcık şey oluyor bu. Yapışmıyor birbirine. Ver bakalım.
<laughs> Her yer kar oldu.
Kar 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 yağıyor. Kar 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 yağıyor. Şöyle. Arkadaşlar şuna bakın. Şuradan azıcık alacağım yine. Of. Çok güzel.
Ver bakalım birazcık.
Kız sesim geldi. <laughs> Boncuk.
Boncuk da heyecanlandı.
Boncuk kafası.
<laughs>
Bu peki gövdesi için yeterli mi sizce? Biraz daha büyütmek lazım mı?
Bence yeterli. Miraycığım bir kafasında yapabilir misin
Arkadaşlar.
Birazcık.
Miraycığım?
Sence bu yeterli mi?
Ay. Yeter mi?
Peki o zaman birazcık daha su katalım.
Neye?
Elimize alalım birazcık. Ama o zaman olmuyor ya.
Şunu alacağım. Buraya koyacağım.
Yapışmıyor çünkü bunlar birbirine susuz olunca.
Arkadaşlar ben 2 dakikaya bir gideceğim. Babaannem.
Peki malzemelerimiz oradaysa bence gitmene gerek yok.
Evet.
Yalnız bu böyle kafasını birazcık yapamadık. Su almamız gerekebilir biraz daha.
Baba, anne bu arada bu slime gibi çok yumuşak.
Evet, şu an gerçekten bu birazcık.
Ama çok eğlenceli bence.
Bence de çok eğlenceli. Arkadaşlar bence siz de yapmayı deneyin çünkü bu inanılmaz bir şey.
Ne kadar çoğaldı küçücük polimerden bir sürü kar elde ettik.
Ha? Kafasında yapıp koyabilirsiniz üzerine.
Evet, ama onun için suya ihtiyacımız var.
Biraz daha su getirir misin?
Arkadaşlar elime bakar mısınız? Düz yapacağım şimdi bunu. Ay. Düz şöyle düz düz düz.
<laughs>
Düz oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Şuradan kıl.
Evet.
Bu çok yumuşak.
Ama başı gördüğünüz gibi Miray kıyamıyor karlarına.
Evet Miraycığım, kardan adamı tamamlayalım.
Kardan adam yapamıyor.
Ay çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ışıkta parıldıyor bunlar. Değil mi baba?
Evet kızım.
Hop.
Biraz daha kafa yapmak gerekiyor galiba.
Bence yeterli.
Bu biraz şişko bir şey oldu.
<laughs>
Çok şişko.
Şişko bir kardan adam oldu. Peki Miraycı, bunların şapkası, atkısı,
Malzemeleri nerede Miray?
Burada.
kardan adamın malzemelerini almak lazım.
Getirebilir misin onları da?
Getiririm. Hop.
Hey. <laughs>
<laughs> Şöyle
Peki gözleri?
Göz.
getir bakalım.
Al bakalım. Ay! Düştü mü? Allah.
Getir bakalım öbür gözünü de.
Şuraya sıkıştırdım.
Getir bakalım.
Bu biraz domuşuk cüce kardan adam oldu.
Evet, bu birazcık domuşuk bir kardan adam oldu.
<laughs>
Elimin izini çıkartıyorum.
<laughs> Kardan adamın kafası
Arkadaşlar bakın. Elimin izi çıktı.
bu olmadı galiba. Birazcık daha kafaya uğraşmak lazım.
Arkadaşlar bakın. Elimin izi çıktı buraya. Elimin izi mahvediyor. Çok yumuşak. Anne teşekkür ederim. Daha da yumuşak yaptırdım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar kum gibi. Hem slime hem de kum.
Şapkası da çok güzel.
Evet, şimdi atkısını takıyoruz.
Evet. Şuradan kollarını da vereyim mi?
Miray kardan oynamaktan annene yardım edemedin.
Evet ama çok güzel. Ne yapayım, kendimi tutamıyorum. Yani çok güzel.
Miraycığım, kardan adamın kollarını getirir misin?
Getiririm.
Küçük asistan.
Küçük asistanım. Ben küçük değilim kız.
Şunu ben takayım mı?
Hadi bakalım. Evet.
<laughs> Anne bu biraz
Bu biraz
<laughs>
domuşuk bir şey oldu.
domuşuk bir şey <laughs> oldu.
Evet ya.
Aynı anda dedik, fark ettin mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Çok tatlı oldu.
Aslında biz buna düğme de ayarlamıştık ama bu çok domuşuk olduğu için
Arkadaşlar bakın.
Hı hı.
bunun vücuduna düğme gerek kalmadı galiba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Parıldıyor ışıkta. Ve de şimdi bakın.
Miray'ın parmaklarının izi çıktı.
Vay canına.
Buradan böyle geliyor, buradan gidiyor. Evet.
Kardan adamın bir ismi var mı?
Tontiş koyalım.
Tontiş.
Evet. Tontiş.
Ama çok güzel oldu, değil mi?
Evet bence de. Anne, ona bir daha dokunma lütfen.
Hı hı.
Peki kardan adamın burnu olmadı.
Burnu nerede?
Burnu.
Burun, tamam.
Ver bakalım, bir de burun ver bakalım.
Şu iki parçacığı aldım. Ay, bunlar çok güzel oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Şimdi ben bunu düz yapacağım. Şöyle, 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 şöyle. Bakar mısınız nasıl düz oldu? Sanki doğum günü pastası gibi.
Evet, kardan adamına da bakalım.
Demek ki bu polimerle her şey yapılabiliyormuş.
Bakın. Ay. Çok ağırmış.
Bence bu yapay kar deneyimiz başarılı oldu, değil mi Miraycığım?
Hem de çok başarılı. Bay bay. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.
Peki
Ben biraz oynayayım şöyle.
arkadaşlarına öneriyor musun peki bu deneyi?
Evet. Hoşça kalın.